Biliyorum. Hayatta zaman zaman zorlandığın, kendini yetersiz hissettiğin anlar oluyor. Ancak bugün seninle bu hislerin üstesinden nasıl gelebileceğin hakkında konuşmak istiyorum. Unutma, tek rakibin sensin. Başkalarının ne yaptığı önemli değil. Senin ne kadar ilerlediğin, ne kadar çaba gösterdiğin önemli. Kendinle yarışmak hayatın en anlamlı yarışıdır. Her gün bir adım daha ileri gitmek, düne göre daha iyi olmak, kendine her gün yeni hedefler koymak. Çünkü gerçek başarı başkalarıyla değil, kendinle olan mücadeleni kazanmaktır. Hayatında karşılaştığın her engel seni daha güçlü kılmak için bir fırsattır. Her düşüş seni ayağa kalkman için bir davettir. Etrafındaki insanların başarılarına takılıp kalma. Herkesin kendi yolu, kendi hikayesi var. Senin hikayen ise tamamen sana özel. Kendine inan ve bu yolda ilerlerken sadece kendine odaklan. Başkalarının başarılarını kıskanmak yerine onları ilham kaynağı olarak gör. Onların başarıları senin de başarabileceğinin bir göstergesi olsun. Her sabah uyandığında kendine şu soruyu sor. Bugün dün olduğumdan daha iyi bir insan olmak için ne yapabilirim? Bu sorunun cevabını bulduğunda her gün bir adım daha ileri gitmek için motive olacaksın. Kendini geliştirmenin, yeni şeyler öğrenmenin ve hedeflerine ulaşmanın heyecanını yaşayacaksın. Kendinle yarışmak bazen yorucu ve zorlayıcı olabilir. Ancak unutma ki bu yarışta kazandığın her zafer senin için büyük bir motivasyon kaynağı olacaktır. Kendi potansiyelini keşfetmek, sınırlarını zorlamak ve hayallerine ulaşmak için kendine inan. Senin en büyük rakibin sensin ve bu mücadelede kazanan olmak tamamen senin elinde. Hayatta karşımıza çıkan zorluklar bizi test etmek için değil, bizi daha güçlü kılmak için vardır. Her zorluk içindeki gücü keşfetmen için bir fırsattır. Düşmekten korkma. Çünkü her düşüş ayağa kalkman için bir davettir. Her hata seni daha iyiye götürecek bir ders niteliğindedir. Başkalarının eleştirilerine kulak asma. Çünkü senin hikayeni sadece sen yazabilirsin. Kendi yolunu çiz ve bu yolda ilerlerken karşına çıkan tüm engelleri aşmak için kararlı ol. Hayatının kontrolünü eline al ve kendi başarı hikayeni yaz. Kendine güven. Çünkü sahip olduğun potansiyel düşündüğünden çok daha büyük. Her gün kendini geliştirmenin ve daha iyi bir insan olmanın yollarını ara. Küçük adımlarla başla çünkü büyük başarılar küçük adımların birikimiyle elde edilir. Kendine inan ve her adımda daha güçlü bir versiyonunu yarat.
Kendine karşı dürüst ol ve her gün bir önceki günden daha iyi olmak için çaba göster. Kendini eleştirmekten korkma. Çünkü bu gelişmenin en önemli adımlarından biridir. Hatalarını kabul et ve onlardan ders çıkararak ilerle. Kendinle barışık ol ve kendini olduğu gibi kabul et. Bu seni daha mutlu ve başarılı biri yapacaktır. Unutma, hayat bir maraton ve bu maratonda en büyük rakibin sensin. Başarıya giden yolda kendinle olan mücadeleni kazanmak sana en büyük tatmini sağlayacaktır. Kendine inan. Çünkü sen bu yarışı kazanabilecek güçtesin. İçindeki gücü keşfet. Sınırlarını zorla ve hayallerine ulaşmak için yılmadan devam et. Bu yolculukta zaman zaman yorgun hissedebilirsin. Belki de bazen vazgeçmek isteyeceksin. Ama işte tam da o anlarda kendine şu soruyu sor. Neden başladım? Bu sorunun cevabı sana yeniden güç verecek, seni yeniden ayağa kaldıracaktır. Çünkü senin içindeki potansiyel düşündüğünden çok daha büyük. Kendini geliştirmek zaman ve emek ister. Sabırlı olmalısın. Büyük başarılar bir anda gelmez. Adım adım, sabırla ve kararlılıkla ilerlemelisin. Her gün, küçük de olsa bir adım at. Her küçük adım seni hedefine bir adım daha yaklaştırır. Bu yolda ilerlerken içindeki sesi dinlemeyi unutma. Kendine inandığında ve kendinle barışık olduğunda başarı kaçınılmaz olur. Kendini başkalarıyla kıyaslamaktan vazgeç. Sen kendinle yarışıyorsun. Senin yolun, senin hikayen tamamen sana özel. Kendi hikayeni yazarken başkalarının etkisinde kalma. Kendi hedeflerine odaklan ve bu hedeflere ulaşmak için tüm gücünle çalış. Kendine inanmak en büyük motivasyon kaynağındır. İçindeki potansiyeli keşfetmek ve bu potansiyeli en iyi şekilde kullanmak için kendine inanmalısın. Sen düşündüğünden çok daha güçlüsün. Sen bu yolculukta karşına çıkan her engeli aşabilecek güçtesin. Tek yapman gereken kendine inanmak ve yılmadan devam etmek.